Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yeni ürünlerle makyaj yapacağız. Belki takip ettiyseniz, eğer gördüyseniz zaten makyaj çantamı yeniliyorum video serisi çekmiştim. O videoda da paylaştığım ürünlerle böyle ufak çaplı bir makyaj yapalım istiyorum. Öyle makyaj konusunda çok büyük bir iddiam yok. Aldığım ürünlerle öyle kendi çapımda yaptığım makyajı sizlerle paylaşacağım. Öncelikle ben cildimi daha öncesinde bir nemlendirdim. Sadece makyaj bazı uygulayacağım videoda. Şöyle bir Maybelline'in Baby Skin olan bir makyaj bazını kullanacağım. Çok az miktarda uygulayacağım. Böyle burun ve çeneme uygulamak istiyorum. Zaten çok fazla yayılan bir ürün olduğu için küçücük uygulasam bana yetiyor.
Bunun yapısı çok güzel. Ufacık uygulamak gerçekten çok yeterli oluyor cildinize. Şöyle burun kenarlarıma şu gözenekleri yok etmek için uygulayacağım. Bir de çeneme. Evet. Birazcık beklemek istiyorum bu cildime iyice otursun diye.
Böyle nur topu gibi birkaç sivilcem de oldu. Onları da şimdi kapatırız zaten. Ama şu bayağı acıyor. Bana acı vermeye başladı. Fondöten olarak NYX'in şu fondötenini kullanacağım. Bendeki vanilya rengi.
Şöyle az biraz şuraya. Nasıl bir makyaj uygulamaksa bu. Yanağıma da biraz. Ben çok fazla ürün sürmeyi sevmiyorum yüzümde. Böyle biraz ince tabaka halinde olduğu zaman daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yani ağırlık yapıyor cildimde bu sefer.
Şöyle bir makyaj fırçam var Nascita'nın. Kaç numara onu da söyleyeyim. 259 numaralı bu Pro serisinden olan bir fırça.
Onu da şöyle hemen fondötene uyguluyorum. Bu saçlar da önüme gelip gelip duracak. Bunları da toplasam iyi olurdu aslında ama o da zor geliyor şu anda. Şöyle bir şey merak ettim. Makyaj bazıyla fondöten bazen uyum sağlamıyor. Kimisi işte su bazlı ürünler olduğunda ya da silikon bazlı ürünler olduğunda yüzünüze tam oturmuyor. Bu sefer yama yama bir görüntü oluşuyor. Şöylece geçelim. Bunları zaten hızlandırırız. Şöyle saç diplerime doğru da geliyorum.
Fondöten uygulama işlemi yeterli. Şimdi kapatıcıya geçmek istiyorum. Kapatıcı olarak şöyle önce göstereyim. Yine NYX'in Bare With Me olan bu kapatıcısını kullanacağım. Bendeki rengi bunun da vanilya. Şimdi kapatıcıyı uygularken ben şu şekilde uyguluyorum. Öncelikle gözümün altına parmağımla bir tabaka halinde bırakacağım. Şöyle güzelce bir yayıp Şudur. Şöyle bırakıyorum. Aynısını diğer göz altıma da uygulayacağım. Bu arada yarım pompa olarak uyguluyorum bunları. Şöyle elimle göz altıma oturtuyorum. Şimdi bunu birazcık bekletmek istiyorum ben. Çünkü göz altım iyicene kabul etsin. Kapatıcıdan hemen şu sivilceme de biraz bırakacağım üstüne. Bir de şurada bir sivilce lekem var. Çok sevgili. Şu bıyık bölgesine de bırakalım. Yaptığım iş yalnız. <laughs> Şimdi gelmedi. Şöyle minnoş bir kapatıcı fırçam var benim. Bu Nascita'nın 267 numaralı fırçası. Bunu daha çok böyle sivilce lekelerim olduğu zaman sivilcelerimin üzerine kullandığım böyle bir küçük kapatıcı fırçam var. Bununla uyguluyorum bunları. Büyük fırçadan ziyade daha iyi oluyor. Hem sivilcenin de yayılmasını önlediğini düşünüyorum. Çünkü aynı şeyi böyle tüm yüzümde gezdirmek istemiyorum.
Şuraya bir fırçama geçeceğim. Kapatıcı fırçasına. Şöyle büyük bölgeme güzelce yapıyorum. Şurayı da güzelce dağıtalım. Tamam. Bu kısmı hallettik. Yani beklettim. Gördüğünüz gibi zaten biraz oturmaya başladı. Bunu şimdi tüm göz çevreme yayacağım. Ben yayıyorum. Göz kapaklarım dahil. Seviyorum kapatıcıyla bütünleşmesini. Şöyle burnumun kenarına. Mekansal olarak da burada da hiç öyle bir makyaj yapmıyorum. O yüzden alışık olduğum yerde farklı oluyor biraz. Diğerini de şöyle hemen dağıtalım. Çok güzel kapatıyor ama. Gerçekten kapatıcı çok güzel kapatıyor. Şunu da tekrar şöyle bir göz altıma getiriyorum.
Evet, kapatıcı ve fondöteni uyguladık. Şimdi cildim birazcık böyle kendi kendine bunu tekrar kabul etmesi için birazcık daha bekleyeceğim. Bence güzel bir ten makyajı oldu. Çok beğendim. Yani bu sivilceyi yok etmek için zaten sıkmak lazım. Buna ekstra yapabileceğim bir şey <laughs> olduğunu pek sanmıyorum.
Şimdi göz altlarım bunu kabul ederken şöyle bir kontür işlemine geçmek istiyorum. Kiko'nun şöyle bir kontür stick'i var. Bendeki 201 numarası. Ne kadar herkes soğuk dese de benim için soğuk. Yani bana soğuk gelmedi açıkçası. Zaten şimdi siz de görürsünüz. Yani üstüm kahverengi. Şuraya hemen şöyle bir ufak uygulayacağım. Yani çok soğuk olduğunu düşünmüyorum ben. Yani Fenty'ninki kadar soğuk değildir en azından. Fenty'yi bilmiyorum, görmedim ama bence çok soğuk değil. Şöyle burnumun altına. Benim de burnum yamuk. Şöyle ufak Şuraya. Bir de ben şu burun kanatlarıma uygulayacağım. Şöylece kontürümü.
Yeterli. Daha ne olsun. Neredesin? Yine şöyle Nascita'nın bir kontür fırçası var bende. 260 numaralı şöyle bir açılı kontür fırçası.
Şöyle hemen dağıtalım. Biraz yukarı yukarı dağıtıyorum. Şöyle şu anda yumruk yemiş gibiyim biraz ama. Nice. Bu da bizim makyaj stilimiz, yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır diyerek devam. Şimdi burun kenarlarımı dağıtıyorum.
Şimdi bu kontürümü sabitlemek istiyorum. O yüzden Kiko'dan şöyle bir bronzer almıştım. Şöyle göstereyim. Bu 02 numarası. Ne diye geçiyor şu anda bilmiyorum ama bunu kullanacağım. Biraz kontürümün üzerinden geçmek istiyorum çünkü.
Zaten çok fazla bir pigment veren bir ürün değil. Şöyle yüzümü ısıtmak için kullanacağım, yeterli. Tam şöyle bir yaz ayı makyajı. Yalnız burası bayağı yoğun oldu. Orayı birazcık şöyle bir şu fırçamla şöyle dağıtacağım orayı. Zaten pudrayla temizleyeceğim için bir sıkıntı olmaz.
Evet, şimdi allığa geçeceğiz. Allık için yine Nascita'nın şöyle bir 254 numaralı fırçası var bende. Kiko'nun bu 04 numaralı allığını uygulayacağım.
Bunun pigmenti çok güzel. Ben bu allığı çok sevdim. Bir derse yine alır mıyım? Yine alırım büyük ihtimalle. Çok beğendiğim bir allık olur kendisi. Şöyle uygulayalım bakalım. Biraz ben göz kapağımın üzerine de geçiyorum bunu. Hem far niyetine hem geçiş olsun diye. Çok güzel allık ya gerçekten. Her gün kullanırım ben bunu. Her gün bıkmadan kullanabileceğim bir allık. Çok güzel değil mi ya? Ben çok beğeniyorum bunu. Hemen şöyle diğer yanağıma da. Şöyle biraz bolca. Sevgili saçlarım lütfen engel olmayın bana. Yine böyle göz kapağıma getirerek. Yani büyük bir far fırçasıyla dağıtıyormuş gibi düşünebiliriz. Bence güzel. Birazcık fazla uyguluyorum bu arada. Şimdi allığımı da sürdüm. Bu kadar allık yeter.
Yves Rocher'in şöyle bir sabitleme pudrası var bende. Onunla hemen bir göz altlarımı sabitleyeceğim. Aynı zamanda şu kontür kısmını da birazcık temizleriz.
Şu elimin üzerinde hafiften eritiyorum. Burun kontürüme doğru getiriyorum. Şöyle çizgilerimin ters yönüne doğru pudrayı oturtuyorum. Hemen diğer gözüme de aynı işlemi yapacağım.
Bu pudra gerçekten çok güzel. Ama güzel oturtursanız güzel. Her pudra için geçerli bence o ama. Şöyle bunun üzerine hafif geçtim, tamam. Aynı şekilde şu kontürümün alt kısmını pudrayla geçeceğim. Zaten kalanı da süpürürüz daha sonra. Nice.
Bunu da oturttuğumuza göre ne yapacağız, ne yapacağız? Tabii ki de kaşları halledeceğim önce. Benim birazcık böyle makyaj gidişatım karışık. Öyle çok sıralı yapmıyorum. Hangisi denk gelirse, aklıma hangisi gelirse ben bu şekilde yapıyorum yani. Bu da benim makyaj yapma tarzım diyelim.
En sevdiğim ürün bu ama. Bunu gerçekten çok sevdim. Bu The Balm'ın kaş farı. Bana kalırsa bu zamana kadar benim kaş rengime uyum sağlayan en iyi renk oldu kendisi. Yani iki kaş arasındaki 7 farkı bulunuz.
Yani ürünler güzel olunca gerçekten güzel makyaj çıkıyor. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi kaşlarıma şöyle Like It markasının bir kaş jelini uygulayacağım. Bu kaş jelini çok seviyorum. Uzun zamandır da kullanıyorum ama şöyle zaten az kaldı. Ben kaş jellerini böyle çok yoğun olarak kullanmayı sevmiyorum ama bu ürünü gerçekten sevdim. Uygun fiyatlı ve hani öyle bir beyazlık bırakmayan, sabitlemesi de güzel olan ürünlerin arasında. Dilerseniz bu ürüne de bakabilirsiniz. Şöyle hemen uygulayayım. Güzel tarıyor ya. Bu arada bu fırça kaş jelinin içerisinden çıkıyor zaten. Şöyle düzelteyim, ben çok böyle diken diken kaş görüntüsünü sevmiyorum. Taranmış dursun ama yani alnıma kadar da yapışmasına gerek yok <laughs> bence. Evet, benim için şu an yeterli. Şimdi bu uyguladığım pudrayı süpürmek için şöyle bir Nascita'nın 291 numaralı bir fırçası var bende. Onunla bir süpürelim.
Şöyle gözümün altını bir temizliyorum. Aynı şekilde şunu da. O nice yani. Şurayı da hemen temizleyeceğim.
Bence okeyiz.
Göz makyajına geçelim. Zaten ben allıkla şuralara bir efekti verdim. Göz makyajına bütünlesin diye. Yaptığım zaten ekstra bir işlem yok. Tekrar bu allığımı alıp şöyle ince uçlu bir fırçayı alıyorum. Bu değil. Yine Nascita'nın şöyle bir fırçası var. Ucu şöyle ince olan bir fırça yardımıyla göz altlarıma çok hafif geçeceğim. Bunu da zaten renk geçişi güzel dursun diye yapıyorum.
Göz altlarım çok böyle boşluk boşluk kalmasın diye.
Şimdi far olarak Kiko'nun şöyle bir kalem formunda bir göz farı var bende. Bendeki 03 numara, böyle şampanya tonlarında bir renk.
Umarım odaklama sorunu yoktur. Bunu uyguluyorum direkt zaten göz kapağıma. Yani o kadar kolay bir ürün ki, o kadar pratik gerçekten. Bunun birkaç rengini daha almak istiyorum. Şöyle Kiko'nun bir köpük farları var bilirsiniz ama onlardan da kullanmıştım ben. Kullandım, denedim daha öncesinde. Onlar bunun kadar böyle pratik değil. Ayrıca rengi de bir tık koyu olan farlar birazcık gözünüzde yama yama durabiliyor. Şöyle bir parmağımla hemen oturtmak istiyorum bunu göz kapağıma. Biraz daha uygulayacağım. Şu parça parça görüntüsünü vermemesi için. Şöyle göz kapağımı parmağımla iyice oturtuyorum onu. Birazcık da şu göz pınarlarıma geçeceğim. Aynı işlemi diğer gözüme de komple sürüyorum.
Şöyle Beaulis'in bir eyeliner'ı var bende. Benimki kahverengi olanı. Şu şekilde bir ucu var. Evet, eyeliner işlemimiz tamam. Yarım saat sonra çekip de gelebildim anca. <laughs> O da yani çok şahane olduğunu söyleyemem.
Olsun, sıkıntı değil, olduğu kadar artık şöyle bir kirpik kıvırıcıyla kirpikleri de bir kıvıralım.
Maskara olarak Kiko'nun bu maskarasını kullanacağım. Bu da yani birazcık kirpiklerimi döktü dökmedi diyemem yani. Bunu kullandığım zaman hep kirpiklerim elimde kaldı. Yani tek tek ayırıyor kirpikleri. Kirpikleri tek tek ayıran bir maskara olsun isterseniz bakabilirsiniz ama gerçekten benim kirpiklerimi döktü.
Ya da bilmiyorum, belki mevsimsel olarak diyeceğim ama maskarayı kullandıktan sonra temizlerken kirpiklerim hep elime geldi.
Evet, maskara işlemim de tamam. Şimdi highlighter'a geçeceğim. Highlighter olarak Sephora'nın bu highlighter'ını kullanacağım. Bendeki 03 numaralı Pink Flash rengi.
Bunun için kullanacağım şöyle bir fırçam var. Aydınlatıcı da şu fırçayı kullanıyorum ben genelde. Şöyle kaşımın altına. Aslında The Balm'ın aydınlatıcısını kullanıyorum ben ama şu anda o yanımda değil maalesef. O yüzden bunu kullanacağım. Bu biraz pembe tonlu olduğu için şöyle yanağıma da hafiften geçiriyorum ki allıkla bütünleşmesi açısından. Şöyle uyguladım. Aynı şekilde şuraya da. Pigmenti çok güzel. Bu highlighter'ı çok sevdim. Birazcık yanağıma allık olarak da geçebilirim tabii ki. Çünkü neden geçmeyelim? Şöyle bol bol uygulayalım. Şöyle burnuma. Son olarak yapmak istediğim şöyle bir şey var. Zaten allık fırçamda kalan bir ürünüm vardır. <laughs> Şöyle alnıma birazcık filtre efekti olsun diye. Şöyle yanaklarıma. Hani cildimle bütün dursunlar istiyorum. O yüzden şöyle bir allık fırçamla geçiyorum. Alnımdan ve burun bölgemden.
Son olarak ruja geçiyoruz. Rujda şöyle 206 numaralı Emily'nin bir kalemi var bende. Ben zaten sürekli bu kalemi kullanıyorum.
Yani kalemin rengi çok güzel. Bunu sadece ruj olarak da kullanabilirsiniz gerçekten.
Şöyle L'Oreal'in 353 numaralı bir ruju var bende. Şöyle bir kırmızı tonlarında bir ruj. Bu ruju da çok seviyorum. Sürekli kullandığım rujum bu. Evet, yeni ürünlerle yaptığım makyajım bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Gayet cildimle bütünleşen ürünler olduğunu düşünüyorum tüm kullandığım ürünlerin. Videonun altında da kullandığım ürünleri detaylı olarak açıklamada bulabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.